Evet, hayırlı akşamlar. Biz gelinden önce geldik valla. Ta Beykoz'dan onlar şuradan şuraya gelememişler. Büşra'cığım bak ben senden önce geldim bir tane. Kimse yok düğün şeyde, düğün salonunda valla. Böyle. Şimdi gelin arabasıyla gelirlerse gelin arabasının önünü keseceğim. <laughs> Vallahi komik olur ha. Bir dit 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 sesler geldi. Anne. Sonra kesildi. Haydi bakalım salona Mustafa.
Hadi.
İşte buraya geldik.
Bir cihaz deneme bir provası.
Bekliyoruz. Gelin geldi. Biz gelinden önce geldik zaten biliyorsunuz. Gelin odasına girdi. Niye o gelin odasına giriyorsa? Anlamadım. Büşra gel, bizi niye bekletiyorsun yavrum? Gel. Erken gelmenin faydaları.
Erken gelmenin faydaları diyor.
Dayım benim çaycı olduğumu anladı. İçeriz. Allah'ım ağzını yedim. Ağzını balını yedim. Alkış yapıyor. Pınar ya. Aa, burada hazır kına olacak ya. Sizin kınayı da yapsak mı acaba? Ne olacak ki? Hani. Önemli değil mi? Bedavaya getirelim. <laughs> He. Sen niye bir arka koltuğa oturuyorsun, ben öne oturtuyorsun? Sen niye arka koltuğa oturuyorsun?
Ne fark eder ki, ben her öne oturursam sen ne fark ediyor?
Allah şimdi de niye ön koltuğa oturuyorsun diyorlar.
Çok büyük, çok sıkıntı. Acayip sıkıntı.
Valla ben önde oturmayı seviyorum. Pınar da duydu muhtemelen, ısrarla beni öne oturtturuyor. Hep onun savaşını yapıyoruz. Sen otur, sen otur diye.
Arabaya binmeden önce o savaşlar oluyor yani.
Aynen.
Sen otur, sen otur.
Aynen. Ben ona diyorum, o bana diyor. Ben ona diyorum, o bana.
Keşke sonunda şey diyorlar. Keşke bir kere daha sorsaydı.
Yarından sonra boş durmak yok Yavuz sana. Değil mi? He. Yeşil melekler gidiyor. Gelini almaya. Ne güzel olmuş kızlar vallahi.
Zarif öyle masumdum ki sana baktım hiç göz kırpmadım. Tarifi duruyor.
Diller.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman eğmeye.
Neler kabul gider, olmasın işi gücü, turşu kavursun yeter, olmasın işi gücü, yağlaş pişirsin yeter, olmasın işi gücü, sırgan pişirsin yeter, olmasın işi gücü, turşu kavursun yeter, olmasın işi gücü de fistan savursun yeter.
Pancar da pişirsin, pancar.
İşi gücü, patak oynasın yeter, olmasın sigortası da kahveye gitsin yeter. İşi gücü de ilk hanım ona yeter. Çocuk demişsin, Facebook'tan eklemişsin, numara istemişsin, yakışıklı demişsin, has çalıyor demişsin, pas vermiyor demişsin. Oh ettim haset, billahi yapacağım. Bu sene kadırgada kız sana soracağım. Bu sevda maçlarda aklını alacağım. Küstüm konuşmuyorsun, dedim sana ne yaptım? Küstüm konuşmuyorsun, dedim sana ne yaptım? Her önüme gelenleri sanki sevdalık yaptım. Her önüme gelenleri sanki sevdalık yaptım. Kemençeci demişsin, beni tarif etmişsin, Facebook'tan ekle numara istemişsin, yakışıklı demişsin, has çalıyor demişsin, güzel söyler demişsin, pas vermiyor demişsin. Oh ettim hasettim, billahi yapacağım. Bu sene kadırgada kız sana soracağım. Bu sevda maçlarda aklını alacağım.
Evet, takı takılacak. Evet, malum yolumuz uzun. Ben ayrılıyorum kınadan valla. Vedalaşmadım da, kalabalık çünkü hani araya girmeyi ben sevmiyorum. O yüzden curcunalar zaten. Heyecan da vardı şimdi onlarda. O yüzden dedim dikkatlerini hiç dağıtmadan <clears throat> çıktık sessiz sedasız. Çünkü Yavuz o kadar çok huysuzlandı ki. Salonda biraz çok sıcak, klima da sırtımıza vurdu buz gibi. Ondan sonra canım benim, kusura bakma inşallah. Sözümde durdum, geldim. Mutluluklar diliyorum sizlere. Çok güzelsiniz gerçekten. Annenle de tanıştım. Ya yeni başladı. Daha oyun çok oynarlar. Şimdi şuradan alışveriş yapacağım. Yumurta falan alacağım. Eve gideceğiz. Gel. Evet, peynir alıyorum. Yumurta da ver ama dışarıdan verme. O sıcakta kalmış ya bozulmuş.
Kaçırdım deriz.
Tamam.
Kaç kişisiniz?
Kaç? Çok. 7.
7.
Ha.
Tabii iyi o zaman size.
Ha, iyi.
Parçalayayım mı bunu size?
<laughs> Nasıl?
Parçalayayım mı bunu?
Böyle ince ince öyle mi?
Yapabilirim istiyorsan.
Vallahi süper olur. Harika. Bir de tuzlu yumurta alalım. Yumurta haşlaması 2 tane yiyorum ben sabahları.
Vay anam vay.
Ben beslenmem lazım. <laughs> Yükümü hala omuzlarım çekti. Bir tane arkadaşım bana demiş ki sen tek video çek, izlenmelerin düştü demiş. Aşkım o savaştan dolayı. Savaş maalesef her yeri etkiledi.
Evet, internetler kısıtlanıyor o yüzden.
Evet, internet hatta o kadar kısıtlı ki zor yüklüyorum ben videolarımı. Sebebi savaş maalesef. İnşallah son bulur. Of. Aa, çok güzel. Daha da ince yapabilirsen kardeşim.
Yok, üçgen yapacağım onu bir de. Tadını almaz.
Ha.
Ben halledeceğim, sen bana bak.
Enişten öyle istiyor. İnce olsun diyor. Keseceğim dedim, parçalıyorum hep böyle. Aslında peyniri kesmeyeceğim. Ah, <laughs> keseceğim bir şey belli de işte. Bu erkekler niye böyle ben bilmiyorum.
Sizin memleketleri.
Karadeniz. <laughs>
Senin söz geçirmen lazım değil mi?
Yok vallahi yemin ederim hiç onun yanında ha duvar ha ben hiç fark yok.
Allah Allah.
Vallahi. Ne yapmam lazım?
Ne güzel bir evlilik.
Eşek dili falan satmıyor musunuz? <laughs> Yok adam bir şey desen diyor ki sen beni diye kalıbına sokamazsın diyor. Ben kalıba mı sokmaya çalışıyorum ben seni? Vallahi öyle. Şimdiki aklım olsa vallahi evlenmezdim. Bak büyük konuşuyor.
Değil mi? Evet. Ben çok düş.
Kapat kulaklarını.
Pınar'a diyorum, Pınar yavrum sen diyorum çalışıyorsun diyorum. Niye böyle bir hata yapıyorsun diyorum. Ona üzülüyorum vallahi ona üzülüyorum. Ay diyor ben diyor onu seviyorum diyor.
Aşkım abi.
Peyniri sev. Beni sevme bak. Ben karın doyurmuyorum.
Hayır hayır. Kapat kulaklarını.
Evet. Vallahi Mustafa'ya diyorum vallahi beni falan sil at diyorum ya eşini üzmezler diyor.
Şu şekil olacak.
Tamam kardeşim çok sağ ol. Bak hizmet süper işte. Burası biz de Beykoz'dan geliyoruz yavrum. Bu peynir Beykoz'a gidecek taraf.
Ne güzel.
Vallahi. Burası da Fidan'ım bana yakınsın demişsin. Keşke gelseydin aşkım. Seni görmeyi çok isterdim vallahi. Ama biz dediğim gibi uzun durmadık. Çocuk huysuzlandığı için. Ellerine sağlık. Başka neler var gel bakalım. Reçeller. Çok güzel. Pastırma.
Fazla bastırmışlar.
Oğlum ayağını niye kaldırıyor? Ben pastırma diyorum.
Fazla bastırmışlar. <laughs> Dibine çökmüş.
Bak bunlamışlar bayağı.
Pınar'ın balık olması gibi.
Sepet sepet yumurta.
Rakı mı içiyordunuz?
Kaymağın güzelse alırım bir tane.
Kaymağım güzel.
Tamam.
Beğenirsin.
Sabah yiyelim şöyle balı üstüne dökelim. Bunlar ne? Tatlı mı?
Onlar peynir helvası.
Ha.
Şöyle bir rulo iyi mi?
İyi. Çünkü çok çabuk bozuluyor bunlar da.
Tabii 3 gün ömrü var. Balım var mı?
Ballı.
Kuru et falan verebilirim size.
Nasıl?
Kuru et.
Buraya.
Evet.
Et var ya. Sen bir de yumurta ver kardeşim benim.
Hemen.
Başka ne alabiliriz? Yoldan kaçın. Bunlar nedir?
Onlar lavaş.
Ha.
Tandır lavaşı belki bilirsin. Karadeniz'de de vardır.
Kaç? 147.
Bereket versin.
Bereketini gör kardeşim benim. Sabah yumurta yiyecektim, yumurta yoktu evde.
TikTok mu, Instagram mı?
Ha, YouTube.
YouTube. Hangi kanal?
Semiha Kani. Hemen abone olurlar.
Abone olun,
Ay, teşekkür ederim. Yorumumu da beklerim.
Ne dedin?
Semiha Kani.
Kani.
Kani. Evet, hemen baştan çıkarım zaten. Çıktı mı? Ha? Çok teşekkür ederim.
Abone olduk.
Ay canımsın.
İyi akşamlar, hayırlı
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
işler.